Ben her gece, her gün alkol alan insandım. Alkol almadığım gün yatamazdım. Karıncalanırdı. Bu benden mezara kadar derdim. Sadece bir Elham'dan bir inne tayne süresini bilirim. O da ilkokulda öğrendiğimizde. Başka yok. Bilmiyorum. Şehit olduktan sonra 15 gün sonra bende değişiklikler başladı. Rüyalar görmeye başladım. Çok tatlı rüyalar. Bir gün bir el geldi bana böyle bir dokandı. Ve bu alan camdan da dışarı gitti. Dışarı çıktım, la ilahe illallah bu kim dedim. Dedim bu kim ya Rabbi? Bana dedim neler oluyor ya? Yani gördüğüm rüyalar, o dolapta yarım şişe viski var. Ben burada alkol de satıyordum. Bu yarım şişe viski, orada lavaboyu var. Lavaboya döktüm. İlk işim bu. Sabah ezanı okundu. Düşünüyorum, sigara yakıyorum. Bu adam kimdi, nereden geldi? Kimdi bu adam? Bana neden dokundu bu kadar? O kadar bir güzel dokunuş ki. Yeni 7-24 içen adamdım. Sabah ezanı okundu, aldım abdestimi. İki duayla namaz kıldım. Elhamdülillah Kevser suresiyle. Başka bir şey bildiğim yok. Sabah oldu. Mesut'a dedim ki oğlum buradaki ne kadar kasada bira var. Ne kadar alkol var. Boş şişe bile burada koyma ya. Koyma. Bana bir şeyler oluyor dedim ya. Ben de bir şeyler, birileri geliyor bana devamlı. Boş kasa şişe etrafında evin bile. Kalmadı. Bir gün yatıyorum, geldiler rüyamda. Beni böyle aldılar, bir şey soktular bana. Benim kanım akıyor. Ve tekrar bana bir kan verdiler. Alkol namına bende bir şey kalmadı. Kanımı da temizlendi. Sonra rüyamda Mekke'yi görmeye başladım. Kabe'yi görmeye başladım. Orada dediler ki şu işte Peygamber Efendimiz bu giden şuradan doğuya doğru bir yol gidiyor. Böyle. Gökyüzündeyim. Uçuyorum, kanatlanmışım ben kanattan. Sabah oldu. Ben dedim hacca yazılacağım. Beni çağırıyorlar. Sabah oldu, ilk işim gittim. Kayıt yaptırdım. Ben dedim hacca gideceğim. Halelleşmeye gidiyorum herkesin. Bir gün işte yine dükkanı açmıştım. Bir arkadaş geldi, ekmek alıyor. Dedi sen hacca yazılık mısın Tahir amca? He dedim. Şehit aylarını bir sefere mahsus dedi hacca gönderiyorlar. Yahu dedim bu nasıl bir tatlı haber? Biz elimize aldık Kur'an'ı, şunu bunu. Ya ne yazarsa Arapça okumaya başladık. Ayetel Kürsü'yü, Amene Resulü, bütün ya bu sanki çözülüyor, geliyor, geliyor. Her şey çözülüp geliyor. Yazdığımı diyorlar ki ya sen bu yaştan sonra sen bu işi nasıl beceriyorsun? Ben değil. Bir beceren var, bunu umaran var, yapan var. Oğlum şehit oldu, beni de kurtardı. Ben düşünüyorum ya nasıl mübarek bir insanmış. Nasıl güzel bir insanmış. Benim kurtuluşuma da vesile oldu. Böyle bir evlat var mı acaba dünyada daha? Kendi de o gelen. O dokunuş onun da. Ya şehitler ölmez. Ölmez ya. Rabbileri tarafından rızıklandırılıyorlar.